Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zilzal suresi Türkçeden de bildiğimiz gibi zelzele, deprem anlamına gelen bir sure. İsmini ilk ayetteki yeryüzünün sona ermesi anlamına gelen o şiddetli sarsıntı olan kıyamet günündeki depremden, zelzeleden alıyor. Kur'an-ı Kerim'de gerek sure olarak gerekse surelerin içerisinde bölümler olarak Rabbimizin bizi kıyamet günüyle korkuttuğunu, o dehşetli anın şerrinden ona sığınmamız gerektiğini ve o günün sıradan bir gün olmadığını bize sıklıkla haber veriyor. Zilzal suresi de böyle bir sure. Mümin, imanlı olan haliyle dünya hayatında bu sarsıntıyı görmeyecek. Ama bunun bir de kabirlerden kalkma tarafı var. Sadece mesele kıyametin kopması değil, basit bir tabiat olayı gibi algılanmamalı. Yeryüzü bitiyor. Kainat sonlanıyor. Dağlar toza dönüşüyor. Farklı surelerden öğreniyoruz. Yani gökler çatırdıyor. Güneş yok oluyor. Güneş diye bir şey yok artık. İze şemsu kuvvirat. Yıldızlar kayboluyor. Enteresan, var olan her şey birden yok oluyor. Yeryüzü dümdüz oluyor. Yani yükseklik yok. Denizler fokurduyor. İnşallah İnfitar, İnşikak, Tekvir surelerinde bunu ayrıntılarıyla göreceğiz. Ama çok farklı bir durum. Öyle tsunami, işte 9.8 şiddetinde bir deprem, böyle bir şey yok. Yeryüzü yok olacak. Yeryüzü yok olacak. Rabbimiz sık sık bunu bize hatırlatarak o güne hazırlık yapmamız gerektiğini öğütlüyor. Bu Zilzal suresinde de bunu tekrar önümüze koyuyor. İzâ zulziletil ardu zilzâleha. Yeryüzü Kendine özel bir sarsıntıyla, tüm şiddetiyle sarsıldığı zaman, yani kıyametin koptuğu zaman ne olacak? Demek ki yer kendine has bir şiddetle sarsılmaya başlayacak. Yeryüzü oynamaya başlayacak. Yani depremden anlayalım diyeceğim ama o depremdeki hafif bir sallanma değil. Avizelerin sallanması, kütüphanelerin çatır çutur yapması, kapılardan ses gelmesi değil. Bu bambaşka. İzâ zulziletil ardu zilzâleha. Bambaşka bir sarsıntıyla sarsıldığında demek ki o gün yeryüzü durmadan sallanacak. Sonunda üzerinde bulunan hiçbir şey kalmayacak. Dağlar olmayacak. Darmadağın olacaklar. Yani tepeler dümdüz, toz şeklinde, kumlar şeklinde etrafa uçuşacak. Koskoca dağlar, o Everest'ler, Himalayalar yok. Ortada böyle bir şey yok. Her yer dümdüz olacak. Etrafta bir çukur yok. Rabbimiz her şeyi yok edecek. Böyle bir kıyamet sahnesi başlangıcı olacak. Başladığında bunları insanlık görecek. Kafirler, o gün yeryüzünde kalan ne kadar insan varsa ki müminler bu sahneyi görmeyecekler. Allah müminlerin ruhunu alacak. Bir rüzgarla her birinin canı çıkacak ki böylesine dehşetli bir sahneyi müminler görmesini istiyor Rabbimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden öğreniyoruz bunları. İmanı olmayan, ahlakı olmayan, Allah'ın haramlarını işlemekte bir beis görmeyen terbiyesizler, rezil insanlar dünyadaki zevklerine bakarken, Allah'a isyan ederken Rabbimiz sallandırmaya başlayacak. İnsanlar bunu anlamayacak. Bambaşka bir şey bu depreme benzemiyor. Yani garip garip olaylar en sonunda işte yeryüzünün mesela ikinci ayetten öğrenelim. Ve ahracetil ardu ethqalaha. Artık ölüler, yer içerisindeki kabirlerde yaşayan ölüler dışarı çıkmaya başlayacak. Yerin içinde, ayrıca toprağın içinde hangi maden, hazine ne varsa yer ağırlıklarını çıkardığında diyor. Ve ahracetil ardu, yeryüzü çıkardığında eskaleha, ağırlıklarını. Demek ki yerin içinde de toprağın altında da Bir şeyler var. Ne var? Kabirde yatan insanlar var. Hazineler var, madenler var. Onlar da fırlayacak. Üsttekiler yok olacak, tuz buz haline gelecek. Alttakiler de yukarı çıkacak. Yer ağırlığını atacak dışarı doğru. Hiçbir şey kalmayacak ortada. Kabirlerinden insanlar çıkmaya başlayacaklar. Allahu alem kıyamet anında belki o gün yaşayan, mümin olmayan insanlar bunu da görecekler. Tabii o gün pişmanlık bir fayda sağlamayacak. İman ettik deseler de mümin olamayacaklar ama Allah o dehşetli hali daha dünyadayken kıyamet gününün işte ilk anında ahirete bırakmadan, cehennemi onlara göstermeden dünyada cehenneme benzer bir provayı onlarla karşı karşıya bırakacak. O kadar ki وَقَالَ الْاِنْسَانُ مَا لَهَا. İnsanlar şöyle demeye başlayacaklar. Ne oluyor böyle? Ne oluyor böyle? Hani biz hafif bir sarsıntıda deprem oluyor diye rahat rahat konuşuyoruz. Bunu anlamayacak insanlar. Aa, deprem oluyor galiba. Tsunami oluyor. Bir sarsıntı var ama bilim adamları çözerler herhalde diyemeyecekler. İnternete bakamayacaklar. Bu bambaşka bir şey çünkü. وَقَالَ الْاِنْسَانُ, İnsan diyecek ki مَا لَهَا, ne oluyor? Ne oluyor? Bu bambaşka bir şey. Çok farklı bir şey bu diye şaşıracak, dehşete uğrayacak böyle bir gün. Rabbimiz ayetleriyle insanlar daha çok ona yaklaşsın, mümin olsunlar diye bize gayipten, gelecekten haber veriyor. Biz de elhamdülillah imanımızla bunu tasdik ettiğimiz için bu konuları görmediğimiz, sadece Rabbimizden bildiğimiz, duyduğumuz halde iman ederek iyice imanda tatminleşiyoruz. İyice ona olan bağımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Bu tip ayetler müminlerin imanını artırıyor inşallah. Kafirlerin de inatlarını, küfürlerini artırıyor. Birazcık kalpleri yumuşasa, ya hakikaten ya doğruysa diye bir düşünse, onlar da belki tevbe edecek, iman edecekler, küfürden vazgeçecek, geçecekler, inat etmeyecekler ama inat ettikçe, küfürlerinde kalmak istedikçe bu sefer onların da inatları, küfürleri, günahları bu ayetlerle hadi canım böyle bir şey olmaz diye daha da fazla artacak. Yevme izin 4. ayette Rabbimiz o günden, o kıyamet günündeki olaylardan haberler veriyor bize. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. O gün, kıyametin gününde dedi ya, yer sarsılmaya başlayacak. İçindekileri, ölüleri çıkartacak kabirden. Ne varsa toprağın içinde çıkacak. Artık yılanlar, solucanlar belki onlar da çıkacak. Bilmiyoruz. Dehşet bir an. İnsan ne oluyor böyle diyecek. İşte o gün tuhaddisu ahbaraha. Yeryüzü, o toprak Anlatmaya başlayacak haberleri. Ne haberlerini? Benim üzerimde şöyle işler yaptılar. Salih amel işleyenleri o işi yaptıkları yerdeki mekan, zemin, toprak, yeryüzünün hangi parçasıysa haber verecek. İşte İngiltere'de şöyle hayır işleri yapıldı. Talebelere Kur'an öğretildi. Türkiye'de, Afyon'da, Bursa'da, İstanbul'da, Endonezya'da, okyanusun ortasında gemide, dağın tepesinde yer konuşmaya başlayacak. Bi enne rabbeke evhâ leha. Çünkü Rabbimiz, senin Rabbin diyor ayet, ona bunu vahyetti. Yere konuş diyecek Allah. Hepsinin haberi zaten Allah'ta. Yoksa yerin konuşma yetisi yok ki. Her şeyi Allah biliyor. Bütün melekler kaydetti bunu. Allah kim, nerede, ne yaptı? İlk insanı yarattığından beri hepsini izledi. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. İnnehu semi'un basir. Allah her şeyi işitir ve görür. Bunları yere vahyedecek, yeri konuşturacak. Her yer hangi insanı barındırdıysa benim üzerimde şöyle zina ettiler. Benim üzerimde şöyle faiz yediler. Benim şu sınıf dediğim yerde şöyle küfürler ettiler. Bu evde, bu toprak parçasında, bu arsada, bu köyde, şu bölgede, şu parselde annesine babasına asi oldu. Öbürü çocuğuna tokat attı. Burada cihad edildi. Burada kafirlerle pazarlık yapıldı. Burada hainlik yapıldı. Burada ümmeti Muhammed için hayırlı bir toplantı yapıldı diye her yer haberini verecek. Sanki kameralar yerleştirilmiş, orada ses kayıtları, görüntü kayıtları hepsi ortaya çıkıyor gibi Allah'ın ona vahyiyle tabii ona bu izni vermesiyle şahitlikte bulunacaklar. Yer yer konuşacak. Sınıflar, kapılar, toprak parçası, binalar, kim neredeyse, hangi koordinattaysa oradan hepsi haberleri verecek. Her insanın haberini, her kurumun, her talebenin, her hocanın, her annenin, her babanın haberi verilecek. Allah böylelikle bizi sakındırıyor. O günden, o rezil olma ortamından biraz basireti olan, biraz iradesi olan insan korkar ve Allah'a isyan etmekten kaçınır. Varsa günahı, hatası tövbe eder diye. O yüzden işte diyoruz ya, bu müminlerin imanını artıyor. Oh be! Rabbim beni o gün şöyle ödüllendirecek, bundan dolayı da rezil edecek, korkmalıyım diye düşünüyor. Bununla bir alakası olmayan imansız, dinsiz, gavur Zaten etkilenmiyor bundan. Etkilense zaten dünya hayatı değişir onun, ama Rabbimiz müminleri irşad ediyor burada. Kafir zaten inadından belki yaklaşmayacak, inanmayacak ama müminin de küfre kayma, adım adım imanından uzaklaşma, günahların içine dalma riski olduğu için dalmasın diye Rabbimiz merhametinden bize her türlü güzel yolu gösteriyor. Daha da bizi uyarmak, o günün azabından, dehşetinden, rezilliğinden korkutmak için yine karşılaşılacak hadiseleri anlatmaya devam ediyor 6. ayette. Yevme izin, o gün. Yevme izin, kıyamet günü yani. En başından beri zaten ayetler onu anlattı. Yeryüzünün sarsılması, içindekileri dışa çıkarması gibi. Yevme izin, o gün, yasdurun nasu, İnsanlar çıkacaklar. Eştaten, grup grup, bölük bölük. Müminler bir arada, iyiler bir arada, kötüler bir arada, kafirler bir arada gibi Allah'ın çeşit çeşit gruplar haline getirdiği insanlık çıkacaklar. Rablerinin huzurunda tek başına hesap verecekler. Ama müminler müminler olarak, kafirler kafirler olarak böyle kendi içlerinde bölük bölük ayrılacaklar. Niçin? Nereden çıkacak bunlar? Kabirlerinden. Niçin? لِيُرَوْ اَعْمَالَهُمْ. لِيُرَوْ اَعْمَالَهُمْ. Kendilerine yaptıkları gösterilsin diye. Yani herkes amelini önünde bulacak. Herkes 60 yıllık, 80 yıllık, 100 yıllık ömründe ne yaptıysa saniyesi saniyesine bunları görmek için, ona izletilmek için kabirlerinden çıkacaklar. Hesaba doğru gidecekler. İyilikler, kötülükler, haramlar, helaller saniyesinde ne yaptıysak orada gözükecek. Tuvalete girerken sol ayağımızla girişimizden Allah'a sığınarak o pis ortama girerken ki duamızdan, çıkınca sağ ayakla çıkıp çıkarken yine Allah'a sığınıp o duayı yapmaktan tutun da müminler arasındaki cemaatle namaz kılışımıza kadar, yani en özelden en genele kadar her şeyi görmek üzere Allah'ın huzuruna doğru çıkacağız. En sonunda da tek başımıza hesap vereceğiz. İşte o gün femen ya'mel miskale zerratin hayran Kim zerre kadar, yani zerre ne demek? Mikroskobik ortamda, laboratuvar ortamında bile görülmeyecek gibi bir şey demek. Zerre öyle bir şey. Öyle havada uçuşan tozlar gibi de değil. Yani atomlar nasıl laboratuvar ortamında virüsler neyse görülmeye çalışılıyor. Orada bile zor görülüyor. Zerre ondan da küçük bir şey. Yani en küçük, aklınıza gelebilecek en küçük hayran, hayırlı bir ameli yapan yarahu, onu görecek. O gün Allah'ın huzuruna götürüldüğünde onu görecek. Rabbimiz öyle bir mesaj veriyor ki miskale zerrah derken bütün her şeyi kuşatan kapsamlı bir ifade olarak önümüze koyuyor. Çünkü en küçüğünü gösterecekse, onun karşılığını verecekse Rabbimiz, büyükleri konuşmaya gerek kalmıyor. Onlarınkini zaten verecek. İyilik türünden, hayır türünden ne varsa önünde bulacak onu. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا, aynı şekilde mikroskobik olarak bile görülmesi zor olan laboratuvar ortamında ancak ve ancak görülebilen, o da nokta bile değil neredeyse. Şer, şerran, kötülük, Allah'a isyan, haram. Az önce saydığımız namazsızlık, ahlaksızlık, tesettürsüzlük, bunlar büyük şeyler. En küçük. Anneye babaya uf ya, of yeter ya. Yarahu. Zerrenin yanında bunlar büyük şeyler. Yarahu, işte o kötülüğü de görecek. İyiliklerimizin ve kötülüklerimizin zerresine kadar bize gösterileceği, bunların karşılığının verileceği ve bundan dolayı da mezarlarımızdan çıkarılıp Allah'ın huzuruna hesap vermek üzere gideceğimiz bu ortamdan işte Rabbimiz bizi sakındırıyor. O bambaşka bir şey. Ameller görülecek. Biz de göreceğiz, başkaları da görecek. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Yarım hurma ile bile olsa ateşten sakının. Ateşten korunun. Çünkü orada yani zerre kadar bile insanın karşılığını alması, cennete girmesi için fayda sağlayacaksa yarım hurma dehşet bir şey. Yani basit görmeyin hiçbir sadakayı, hiçbir iyiliği, hiçbir yardımı basit görmeyin. Tebessüm sadakadır, basit görmeyin. Selam sadakadır, basit görmeyin. Orada bir selama muhtaç olacağız. Vermediğimiz selamlardan dolayı belki de mahrum olacağız. Veya basit gördüğümüz Allah'a karşı işlediğimiz bir göz hatası, bir dil hatası kim bilir mahşer gününde binlerce sene beklememize sebep olacak. Orada bu karşımıza çıkacak da belki de rezil olacağız. Rabbimiz ne kadar merhametli ki bizi cennete gidelim diye irşad ediyor. Kötülüklerden sakınmamız için bu dehşetli andan uyarıyor. Hep beraber bundan ibret alıp Rabbimize daha iyi kul olmak için mücadele etmemiz gerektiğini öğreniyoruz. İşte Zilzal Suresi basit bir deprem değil, kıyamet depreminden bahsediyor. Ama yüreklerimizde, bizim iç alemimizde daha yaşarken irkilmemizi, sarsılmamızı inşallah sağlasın. Biz de o sarsılmayla kendimize gelelim ve Rabbimize daha iyi kul olmak için yeni bir Bismillah diyelim, start verelim, yepyeni tertemiz bir sayfa açalım, tövbe edelim. Rabbimiz de bu tövbelerimizi kabul etsin, bize doğru yolu göstersin. Biz dua ile ondan sırat-ı müstakimi isteyelim. O da dualarımızı kabul etsin. Bizi ayağımız sabit bir şekilde dini üzere yaşatsın ve canımızı alsın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.